Sabah saat yedi buçuk. İlk defa yola çıktığımızdan beri yok. Bir de e, Bozcaada'da şey günü geçirmiştik. Geç kalktık. Yedi buçuk işte yedide kalktık. Altı buçukta kalktık. Mira Mira arkadaşlarımızı yolcu ettik. Onlar devam etti Didim Marina'ya. Biz burada kalmaya karar verdik pazartesi gününe kadar. Pazartesi sabah çıkacağız. Marinadan çıkalım bir e, kahvaltı edelim diye istedik. Değişiklik olsun diye. Onun için şimdi marinadan çıkıyoruz. Zaten çok güzel bir yer. Her yer çok güzel burada. Ha evet. Bir, tam yolun karşısında bir tane e, kahvaltı yeri var. O kahvaltı yerinde kahvaltımızı yapacağız. Burada da böyle çok güzel bir köprüsü var. Bu Setur Marina çok güzel yapmış bu işi. Oldukça hoş bir yer. Ee, simitçimiz var. Boyoz satıyor. Boyozu var burada. Şimdilik bu kadar.